Oyun severler, yepyeni bir OSM videosu ile yine karşınızdayım. Evet, çok istenen videolardan bir tanesi 4-3-3'lere yine bir öne aldım. Çünkü kardeşlerimiz isyan etmiş artık. Bu arada bir kardeşimiz de gelmiş şey demiş işte, futbol menajere başladın, OSM'ye sırt döndün diye. Tüm videolarını izliyorum demiş ama biraz sallamış. Niye? Niye derseniz benim son yayınladığım videoda zaten ben buna değinmiştim. Sizi asla yalnız bırakmayacağım. Videoları açacağım. Zaten denemeye devam ediyorum taktikleri. FM'de olacak, OSM'de olacak. Benim için güzel oldu. Hem iki oyun olması, kanalın gelişmesi, genişliği açısından, videoların trendde olması açısından gayet güzel oldu. Ama dediğim gibi kardeşimiz hem diyor ki her videonu izliyorum ama ben o videonun başında söylemiştim. OSM'ye asla sırtımı dönmem. Sevmiyorum harbiden, sıkıldım oyundan ama sizler için oynamaya, taktikler üretmeye devam ediyorum. Çünkü kitlemin %85, %90'ı OSM olduğu için mecburen OSM benim için zaten siz istemeseniz bile, siz izlemeseniz bile benim için en ön planda olan daha doğrusu oyunlardan bir tanesi. Hemen şöyle bir bakalım. Bu arada çitlenmek girdi araya. Bakalım şöyle bir maçta ne olmuş. Taktiğin tüm ayrıntılarını dikkatli dinleyin. Kime, ne zaman, nasıl kullanacağımıza dikkat etmelisiniz ki atlamayın, patlamayın. Sonra diyorsunuz ki taktik işe yaramadı. Taktik işe yaramadı değil. Siz direkt sayıları kullandığınız için bu taktik çöp, bu taktik dandik gibi cümleler kuruyorsunuz. Yani şöyle bir şey. Cidden ben burada 24 slotta evet bu taktik olmuş dediğim an yayınlıyorum zaten. Şöyle bir gidelim hatta maça. Evet, ilk yarı 2-0. 2-1 oldu. 3-1 yaptık. Dediğim gibi burada önemli olan sizin dikkatli dinlemeniz, tüyoları dikkatli almanız, sonra da sonuca ulaşmanız arkadaşlar. Futbol Menajer oynamak istiyorsanız bedavaya Netflix aboneliği olan arkadaşınız, kardeşiniz, amcanız, komşunuz herhangi birinin hesabıyla girip de telefonunuza indirip oynayabilirsiniz bedavaya. Bilginiz olsun. Şöyle bir gidelim, ne yaptı yeni taktiğimiz? Evet, %50 %50 oynadık. Biz daha çok attık gördüğünüz gibi. Aslında burada %50 oynamamızın nedeni büyük ihtimalle rakibin agresif oynayıp da bizim normal oynamamız hakeme karşı. Çünkü biz direkt çekince agresife direkt çat diye kırmızı yiyoruz arkadaşlar. Evet, 4-3-3-B oynadık. Tabii oyuncular idmanda olduğu için ben görün diye bir daha başa aldım maçı. Burada şöyle bir şeye dikkat edin. Defansif orta saha mutlaka olmalı. Bunu 4-3-3A olarak da deneyebilirsiniz bu arada. Ama 4-3-3A'nın özel sayıları, formasyonu çok farklı. Onu da yayınlayacağım. Dediğim gibi burada önemli olan defansif orta saha. Defansif orta sahanız bak şöyle. Benim en iyi En iyi orta saha oyuncum hatta. O defansif orta sahanız iyiyse, bak ben de ofansif orta saha olduğu halde tutup şöyle oynamadım. Bak çok büyük hatalardan biridir bu. 4-3-3 böyle yapıp da kanada defansif orta saha koyan, ya rakip kötü olmadıkça bu sizi yarı yolda bırakır. O yüzden böyle oynarsanız zaten <clears throat> ofansif orta sahalar kanat oyuncusu da olarak geçtiği için, yani oynatabildiğin için daha doğrusu bu şekilde sıkıntı olmaz ama diğer şekilde büyük sizi sıkıntıya sokar. En iyi taktik bile sizi yarı yolda bırakır. Burada dediğim gibi şöyle defansı daha düşük olan forvet ortada oynayacak. Bak şöyle gollere bakarsak Haaland 10 maç 12 gol, işte Mbappe kaç tane atmış ona da bakayım, merak ettim. 9 maç 7 gol, gayet iyi. Bu ne yapmış? 3 maç 1 gol 4 asist. Rashford. Rice ne yapmış? 4 maçta 1 asist. Evet, burada Verse'ü görüyorsunuz. 8 maç 1 gol 4 asist. Güzel katkısı var. Pedro'da, yani Pedri'de daha doğrusu 9 maçta 2 gol, yine 3 asistle oynuyor. Gayet de güzel. <clears throat> Verim olarak yüksek gördüğünüz gibi. Şimdi taktiğin içeriğine bir gidelim. Kanatları kullan yaptık arkadaşlar. Deplasmanda olduğum için rakipten 5 rank galiba üstündüm. Orta saha defansa yardım etti o yüzden. Bir de dengeli bir takım yok gördüğünüz gibi bende. O yüzden orta saha defansa yardım etti. Şöyle bakalım. Alan markajı kesinlikle offside tuzağı kapalı olacak şu an. Rakip 4-3-3 geldiği için. Formasyonumuz yine burada hakem bak kıpkırmızı olduğu için normal oynadık. Sakın agresif veya çok agresif yapmayın. Sizi yarı yolda bırakabilir kırmızı kart verip de. Dikkatli oynama, yani normal şekilde mücadele etmeniz her zaman iyidir. Baskımız rakibe yakın oyna 64, stilimiz hücumcu 65 ve yüksek hızla paslaşma 75 şeklinde oynuyorum arkadaşlar. Yeni formasyonda bu şekilde gördüğünüz gibi. Peki bunu kime yapacağız? Ev sahibiyken eşit olduğumuz rakiplere sadece kontra uzun top gelenlere offside açacaksın. Gerisinde orta saha defansa yardım etsin. Rakip neyle gelirse gelsin eşitken, ev sahibiyken özellikle yapabilirsin. Rakipten 2 rank düşükten, bak rakipten 2 rank düşükten, rakipten 7 rank yükseğe kadar orta saha yardım etsin. Rakipten 8 rank üstünde artık burada mevkiler sabit şeklinde oynayın. Kontra uzun topta offside açın. Burası önemli. Kontra uzun topta offside açık olmalı. Diğerlerinde kapalı olacak. 8 rank ve üzerinde mevkiler sabit ev şeklinde ev sahibiyken böyle oynayabilirsiniz. Hakem dikkat edin hakemlere. Sarı, mavi, yeşil hakemde agresif oynayın. Yemyeşil hakemde çok agresif oynayabilirsiniz. Ama bu ara hakemler algoritmanın dengesini bozmuşlar. Kıpkırmızı hakem herhangi bir çok agresif direkt kırmızı kart vuruyor. O yüzden riske atmayın. Bence sarı, mavi, yeşil de agresif oynayın. En azından kırmızı kart yeme olasılığı daha da düşsün arkadaşlar.
Yine burada kıpkırmızı, kıpkırmızı, kırmızı, turuncu hakem varsa eğer agresifte bırakın. Burada daha da geriye çekin arkadaşlar olayı şöyle 33'lere geri çekin, 33'lere getirin ve agresif şeklinde kırmızı, kıpkırmızı, ne onun adı? Turuncu hakeme bu şekilde ev sahibiyken çıkabilirsiniz. Özellikle defansif gelenlere bu şekilde affetmeyin arkadaşlar. Kontra uzun topta offside açın. Orta saha defansa yardım etsin mutlaka. Orta saha defansa bu böyleyken 9 ranka kadar orta saha defansa yardım edebilir. Eğer bu formasyonu kullanacaksan bu şekilde agresif oynamak istiyorsan, ama normal oynamak istiyorsan eğer burada 64'lere getireceksin. Şöyle elimizde tutturalım. 64, 65, 75 şeklinde bırakacaksın. Normale çekeceksin ve mücadeleni bu şekilde edeceksin. 8 ranka kadar orta saha yardım edecek ve gerisinde bu şekilde oynayacaksın. Deplasmanda eşit rakip 4-4-2, 4-3-3 oynuyorsa yine burada eşitten 8 rank yükseğe kadar 4-3-3, 4-4-2'lere karşı kullanabilirsin. Deplasmanda özellikle defansif gelenlere ise 4 rank ve üzeri yükseksek, 4 rank ve üzeri yükseksek orta saha defansı yardım ederek mücadelenizi arttırabilir. Kontra uzun top oynayan rakiplerde de offside'ı açın. Evet arkadaşlar, güzel bir formasyon. Değerlendirebileceğiniz bir formasyon. Eminim ki hoşunuza gidebilecek bir formasyon. Bunu deneyin. Gayet de güzel. Ben bayağı memnunum. Şöyle bir lige bakalım ne yaptık. 12 maç 11 galibiyet 1 beraberliğimiz var. 34 gol atıp 6 gol yedik. Gayet güzel. Puanımız da iyi. Gol kralında ise Haaland'da Mbappe var. Burada bu lig böyle oldu. Tabii her lig böyle olacak diye bir şey yok. Evet, asist kralında yine Haaland, Rashford ve Wirtz var. Ben Hamza Ayaz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonra 4-3-3A gelecek OSM videosu olarak ama bundan sonraki video FM videosu gelecek. Ona göre bilginiz olsun. Sizleri seviyorum. Unutmayın, ben sizi asla yarı yolda bırakmadım. Bırakmam da. Siz de lütfen like atın, yorum yapın. Trendlere, eski trendlerine ulaşsın. FM'de trendleri çok güzel yükseldi ama OSM'de düşüşler devam ediyor. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Allah'a emanetsiniz.